Fistan biçtim dar geldi Huriye, fistan biçtim dar geldi Huriye, hastalandım yar geldi Huriye, ah başıma neler geldi Huriye. Evet, başıma neler geldi ama senin başına bir şey gelmeyecek çünkü an itibariyle doğru bir kampı bitirmiş bulunmaktasın. Evet, elli dokuz gün boyunca benimle yürüdün ve dedim ki her zaman hedefimiz yirmi dört net yapmak. Bunun için çalışmalara devam. Dolayısıyla bu kampın son videosu hüzün içermesin, mutluluk, eğlence içersin istedim. Çünkü elli dokuz günü geride bıraktık. Bu çok güzel bir şey ve de yeni çalışmaların aslında habercisi bu video. Yani kamp bitecek ama seninle benim olan bu ilişkin bitmeyecek. Biz sınava kadar yürümeye seninle devam edeceğiz. Bundan sonra çalışmalarımız gelmeye devam edecek. Ne türde çalışmalarımız gelecek? Bir kere bu kitabın sonunda biliyorsunuz ki nokta atışı tekrarlarımız var. Özet tablolar halinde. Ben bunu yakın bir tarihte, yani sınava yakın bir tarihte seninle paylaşacağım. Ama onun dışında sorular gelecek, denemelerimiz gelecek, ne bileyim özet videolarımız gelecek, nokta atışı videolarımız gelecek. Buraya dikkat et dediğim videolar gelecek. Kodlamalar yapacağız. Yeni sürprizler olacak. Şimdiden söylemeyeyim ama bu sürprizler senin sınavda başarını arttıracak. Yani çok daha eğlenceli, çok daha güzel paylaşımlar gelmeye devam edecek. O yüzden istedim ki bu son video güzel bir neşeyle, parçayla <laughs> başlasın ve neşemiz hiçbir zaman kaybolmasın. İşte buradayız. elli dokuzuncu günü de halledeceğiz bugün. Evet, şu anda bir isim olarak buradasın. Ahmet, Ayşe, Fatma, ama biz o isimden büyülü bir hikaye oluşturacağız. Bu hikaye senin başarı hikayen olacak. Hadi gel bakalım, sözcükten büyülü hikayeye dönüşmen dileğiyle ekran değsin ve senin hikayen başlasın bakalım. Nerede kalmıştık? Cumhuriyet döneminde öğretici metinlerde kaldık. Son konumuz da bu. Bununla artık biz kampımızı bitireceğiz. Kalemleri de heh, buldum, kalem burada. Hadi gel giriş yapalım. Şimdi Türk Edebiyatı'nda birçok öğretici metin türünün ilk örneklerini biz Tanzimat döneminde verdik değil mi? Yani Tanzimat dönemi biliyorsunuz ki ilklerin dönemidir. Hep şunu söyledim. Ya karşına şöyle bir soru çıkarsa, ya romanın, hikayenin, tiyatronun, derginin, ne bileyim eleştirinin, makalenin, artık ne gelirse aklına ilk örnekleri ne zaman verilmiştir şeklinde bir soru varsa cevap yüzde doksan dokuz nokta dokuz nedir? Tanzimat dönemidir. Çünkü Tanzimat döneminde biz Avrupa'yı ilk defa tanıyoruz. Avrupa Edebiyatı'nı yakından görüyoruz ve oradaki türlerin ilk örneklerini Tanzimat döneminde veriyoruz. Bu önemliydi. Ama hep şu benzetmeyi kullanıyorum. Ya gittin yurt dışında güzel bir yemek yedin, çok beğendin ve gelip sen de bu yemeği yapmak istiyorsun. Malzemeyi aldın, her şey önünde. Ama ilk yaptığın şeyler kusurlu olacaktır. Yani Tanzimat döneminde yaptığın yemekler aynen romanlar, tiyatrolar ya da diğer türler gibi kusurlu olacaktır. Ama daha sonra yapa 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 tecrübe kazanacaksın. Yemeğin tadı, tuzu, yağ, her şeyi mükemmel olacak. İşte böyle olmuştur. Evet, ilklerin dönemi Tanzimat'tır ama Tanzimat'ta verdiğimiz eserler kusurludur.
Biz daha sonraki dönemlerde bu kusurlardan eserlerimizin arındığını göreceğiz. Dolayısıyla ne diyoruz? Cumhuriyet dönemiyle birlikte öğretici metinlerin geliştiğini ve nicelik olarak da fazlalaştığını görmekteyiz. Gazete ve dergilerin özellikle Cumhuriyet sonrasında yaygınlaşmasıyla deneme, makale, eleştiri, röportaj, biyografi, anı, gezi yazısı gibi türlere verilen önem artmıştır. E zaten diğer edebi türleri, yani roman, hikaye, tiyatro gibi edebi türler zaten gelişmişti. Onu ayrıca ben sana diğer derslerde anlattım. Ama geri kalan bak öğretici metinlerde de yine Cumhuriyet sonrasında bir gelişme söz konusu. Şimdi Cumhuriyet döneminde öğretici metinler evet sayıca fazlalaşıyor, kalite artıyor, yazar sayısında da artış var. Peki kimler Cumhuriyet sonrasında öğretici metin türünde tanınan isimler haline geliyor? Hadi gel şimdi onları yakından görelim. Öğretici metinlerde kastımız deneme, makale, ne bileyim eleştiri, günlük vesaire, bunları kastediyorum. Şimdi bunlardan bir tanesi Nurullah Ataç'tır, değil mi? Özellikle deneme eleştirileriyle tanınan bir isimdir. Türk Edebiyatı'ndaki böyle eleştiri anlamında ön plana çıkan ilk isimlerden bir tanesi Nurullah Ataç olmakta. Öyle ki yani şöyle de söylenir. Nurullah Ataç işi o kadar abartmış ki okumadığı kitaplar hakkında bile <laughs> eleştiri yapar duruma gelmiştir. İşte bu kadar eleştiriye kendisini kaptırmış birisidir. Bakalım. Deneme ve eleştiri türünün edebiyatımızdaki önemli bir ismidir Nurullah Ataç. Eleştiri türünün edebiyatımızda gelişmesinde katkıda bulmuştur. Az önce söylediğim gibi eleştiri denildiği zaman akla gelen ilk isimlerden bir tanesi Cumhuriyet'ten sonra Nurullah Ataç olmalıdır. Yaptığı denemelerde ölçülerin dışına çıkmış, ya çok övmüştür ya da çok yermiştir. Bir sınır tanımamıştır. Orta yolu bulmamıştır. Nurullah Ataç abartılı yönüyle karşımıza çıkar ve dilde sadeleşme ve özleştirme hareketini savunmuştur. Yani dilimiz sade olsun, anlaşılır olsun, halkın diliyle yazmaya çalışalım şeklinde bir görüşü savunmuştur. Bu da önemlidir. Onun eserlerini göz atalım. Bak, Günlerin Getirdiği çok çok önemli. Daha sonra Suud Kemal Yetkin'de, ki birazdan anlatacağım ben sana, Günlerin Götürdüğü adlı bir denemeden bahsedeceğim. İkisini sakın ha karıştırma. Günlerin Getirdiği Nurullah Ataç'a ait, Günlerin Götürdüğü ise Suud Kemal Yetkin'e aittir. Aklına bulunsun. Şimdi Günlerin Getirdiği çok çok önemli. Bunun yanı sıra Karalama Defteri mutlaka bilmen gereken bir eser. Yani Nurullah Ataç denildiği zaman Günlerin Getirdiği, Karalama Defteri aklına gelecek. Bunun yanı sıra Sözden Söze, Ararken, diyelim söz arasında, Okuruma Mektuplar başka eserleri. Ama en önemli iki eseri şudur, akla mutlaka kalacak. Unutmuyorsun, unutursan sınava girmiyorsun. O derece önemli. Neyse, bir de günlüklerini topladığı bir eser vardır. O da Günce'dir. Şimdi gelelim Suud Kemal Yetkin'e. Edebiyatta şiirle başlamıştır ve Suud Saffet adıyla mensur şiirler yazmıştır. bin dokuz yüz kırklardan sonra da deneme türünde eserler yazdığını görmekteyiz. Ve denemelerinde edebiyat, sanat ve estetikle ilgili düşüncelerini ortaya koymuş ve sade bir dil kullanmıştır. Zaten Cumhuriyet'ten sonra artık anlaşılmaz ağır bir dille eser vermek gibi bir durumda söz konusu değildir. Sanatçılarımız zaten sade anlaşılır bir dili vardır. Şimdi onun eserlerini göz atalım. Günlerin Götürdüğü, az önce söylemiştim. Günlerin Getirdiği Nurullah Ataç'a ait, Günlerin Götürdüğü ise Suud Kemal Yetkin'e aittir. Bunun yanı sıra Yokuşa Doğru, Edebiyat Üzerine, Düşün Payı, Edebiyat Konuşmaları, Şiir Üzerine Düşünceler, Sanat Meseleleri onun başka deneme eserleri. Aynı zamanda estetik, Ahmet Haşim ve Sembolizm, Edebi Meslekler, Büyük Müstaripler, Türk Mimarisi, Estetik Doktrinler onun başka inceleme eserleridir.
Ama Günlerin Götürdüğünün çok çok önemli olduğunu söyleyebilirim. Zaten karşına çıkarsa muhtemelen bu eserle çıkacaktır. Bir diğer sanatçımız ya da yazarımız diyelim artık Sabahattin Eyüboğlu'dur. Deneme, çeviri, eleştiri, inceleme gibi farklı alanlarda eserler vermiştir ve başta eski Yunan olmak üzere Anadolu'daki eski uygarlıklarla ilgili araştırmalar yapmış ve bu konuda da belgeseller yapan bir isimdir Sabahattin Eyüboğlu. Türk kültürünü Anadolu hümanizmi kavramıyla açıklamış ve yorumlamıştır. Yani Anadolu hümanizmi bunun düşüncelerinde, fikirlerinde, yazılarında ön plana çıkmıştır. Dolayısıyla Anadolu hümanizmi eşittir Sabahattin Eyüboğlu diye aklına kodluyorsun, unutmuyorsun. Anadolu, Sabahattin Eyüboğlu. Tamam. Köy enstitülerini desteklemiş ve oralarda dersler vermiştir. Deneme türündeki eserleriyle ünlenen bir isim haline gelmiştir ve Denemeler adlı eseri çevirmiştir. Kimden? Montaigne'den. Biliyorsunuz ki Montaigne dünyada denemenin ilk örneklerini vermiştir. Onun Denemeler adlı eseri çok çok önemlidir ki okumanızı tavsiye ediyorum. Gerçekten okumanızı tavsiye ediyorum. Hani ben diyorum ya, sınav sezonunda artık kitap okumaya biraz ara verin. Bunu yerine paragrafa ayırın bu vaktinizi vesaire. Ama araya sıkıştıracağınız kitaplardan bir tanesi bence denemeler olsun. Gerçekten senin e, düşünsel gelişimine katkı sunacak bir kitap. İşte onu çevirenlerden bir tanesi de Sabahattin Eyüboğlu olmuştur. Hemen eserlerine göz atalım. Mavi ve Kara önemli. Sanat üzerine denemeler, Yunus Emre Esselam, Pir Sultan Abdal, Surname, Köy Enstitüleri üzerine, Anadolu Ormanları, Anadolu Yolları, Siyah Kalem, Hitit Güneşi onun eserleri arasında. Burada en meşhuru Mavi ve Kara'dır diyoruz. Ve geldik bu türde öğretici metinler konusunda ön plana çıkan bir başka önemli isim olan Mehmet Kaplan'a. Üniversitede eserleri başımıza bela olmuştu. <laughs> Oradan da çok çok iyi hatırlıyorum ve asla unutmuyorum. Neyse, döndük. Edebiyat profesörü olan yazar edebiyat tarihine yönelmiş ve eleştiri yazıları yazmıştır. Yani edebiyat tarihiyle ilgili çalışmalar yapmış, eleştiri yazıları yazmış, eserler incelemiştir. O incelediği eserler aslında eleştiri yazıları olarak da kabul görmektedir. İnceleme ve eleştirileriyle tanınan bir isimdir. Özellikle Tanzimat'tan sonraki sanatçıları incelemiş ve eserlerini tahlil eden bir isimdir Mehmet Kaplan. Şiir tahlilleri ve hikaye tahlilleri eserleri önemli olmakla birlikte üniversitede kaynak kitap olarak da kullanılmıştır. Ben de az önce ifade etmiştim. Biz de üniversitemizde, derslerimizde Mehmet Kaplan'ın bu kitaplarını kullanmıştık. Hatta onun şu Nesillerin Ruhu, Kültür ve Dil deneme eserlerinde okumuştuk. Yani burada önemli bir sanatçıdan bahsediyorum. Karşımıza çıkma ihtimali yüksek. Peki ne gibi eserler var? Denemede yine altını az önce çizdim, artı bıraktım. Nesillerin Ruhu ve Kültür ve Dil çok çok önemli. Bizim de derslerde gördüğümüz, sınavda sorumlu olduğumuz eserlerdir. Önemli. Tekrar söylüyorum, Nesillerin Ruhu, Kültür ve Dil. Bunun yanı sıra Büyük Türkiye Rüyası, Edebiyatımız İçinden adlı denemeler var. Ama araştırma eserleri de önemli. Mesela şuradaki hikaye tahlilleri mutlaka bilmen gerekiyor. Şiir tahlilleri iki ciltten oluşan bu eserde yine derslerde kullanılan kaynak kitaplardır. O yüzden Mehmet Kaplan denildiği zaman benim aklıma Nesillerin Ruhu, Kültür ve Dil, hikaye tahlilleri, şiir tahlilleri, eserleri hemen aklıma geliyor. Bunun dışında Türk Edebiyatı üzerine araştırmalar, Tevfik Fikret, Namık Kemal, Tanpınar'ın Şiir Dünyası gibi eserleri de var. Aynı zamanda tip tahlilleri de varmış. Gelelim Cemil Meriç'e. Yine önemli. Özellikle hani şöyle Cemil Meriç'i düşünüyorum. Sorulabilme ihtimali benim aklıma geliyor. Neyse, son dönem Türk düşünce yaşamının önemli isimlerinden bir tanesidir. Uygarlık tarihi, sosyoloji, edebiyat tarihi, Edebiyat, felsefe gibi konularda denemeler yazmıştır. Yani birçok alanda çalışmalar yapmıştır. Doğu ve Batı kültürlerini sentezleyen, bir arada bunları değerlendiren bir sanatçıdır diyebiliriz. Dil üzerine ayrıca durmuştur, önem vermiştir ve dilin bir milletin özü olduğu düşüncesini savunmuştur. Gözleri bu arada görmez, yani gözlerini kaybetmiştir. Ancak yakınlarının yardımlarıyla ölene kadar yazmaya devam etmiştir. Onun Umran'dan Uygarlığa kırk Ambar adlı eserleri ödüller almıştır. Ama başka bilindik eserleri vardır. Mesela Bu Ülke mutlaka bilmen gerekiyor. Hatta okuman gerekiyor. Cemil Meriç Bu Ülke bilmen, okuman gereken bir eser. Bunun dışında jurnal eseri son derece faydalı ve önemli bir eserdir. Ve aynı zamanda Umran'dan Uygarlığa eseri önemli. Bunları bilmen gerekiyor. Şimdi gelelim Falih Rıfkı Atay'a. Namı değer biliyorsunuz ki Atatürk'ü bolca anlatan, Atatürk'le ilgili anılarını paylaşan, aslında Atatürk'le ilgili bildiğimiz birçok şeyi bize aktarmış olan Falih Rıfkı Atay'a geldik. Edebiyata şiirle başlamıştır ancak daha sonra yazdığı deneme, makale, anı gibi türlerle ün kazanan bir isim olmuştur Falih Rıfkı Atay. Özellikle Cumhuriyet döneminin en etkili gazetecilerinden birisi olarak tanınmıştır. Özellikle gezi yazısının bir tür olmasına katkı sunmuştur. Kurtuluş Savaşı'nda desteklemiştir ve bu konuda yazılar yazmış ve eserlerinde Atatürk ilke ve inkılaplarını anlatmıştır. Atatürk ile ilgili anıları oldukça ilgi çekmiştir. Bu anılarını Atatürk'ün bana anlattıkları ve Çankaya adlı eserlerinde toplamıştır. Bu yönde önemlidir. Yani yani Atatürk'ü anlatan, anılarında Atatürk'ü bolca paylaşan sanatçı şeklinde, yazar şeklinde bir ibare çıkarsa hemen aklına Falih Rıfkı Atay gelsin. Bakalım Bizim Akdeniz, Yolcu Defteri, Hint, Gezerek Gördüklerim, Deniz Aşırı, Taymis Kıyıları, Tuna Kıyıları onun gezi yazılarıdır. Bunun dışında anıları, Çankaya ve Atatürk'ün bana anlattıkları, biliyorsunuz bu ikisi son derece önemli. Yanına yıldız bıraktık. Bunun dışında Babanız Atatürk, Zeytin Dalı, Ateş ve Güneş adlı eserleri vardır anı türünde. Daha sonra fıkralarını yani köşe yazılarını Kurtuluş, Eski Saat, Pazar Konuşmaları, Niçin Kurtulmamak adlı eserlerde toplamıştır. Çünkü gazeteci köşe yazıları yazmış ve daha sonra bunları bu eserlerde toplamıştır. Aynı zamanda Ali Suavi'yi anlattığı Başveren İnkılapçı adlı bir inceleme yazısı da vardır Falih Rıfkı Atay'ın. Ama burada Çankaya eserinin çok çok önemli olduğunu bir kez daha vurgulamak istiyorum. Şimdi gelelim Salah Birsel'e, yine çok çok önemli bir isimdir. Edebiyata Salah Birsel şiirle başlamıştır. Daha sonra deneme, eleştiri, günlük, roman, inceleme gibi alanlarda çalışmalar yapan bir isimdir. Şiirlerine bakacak olursak yazdığı şiirlerde bir dönem garip akımdan etkilenmiştir. Deneme türünde yazdığı eserlerle üne kavuşmuştur. Yani onun en ünlü eserleri aslında deneme eserleridir. Eserlerinde özgün bir alaycı üslup kullanır ve baktığımız zaman nereleri anlatmıştır? Burası bence son derece önemli. Mutlaka aklına tutuyorsun. Şöyle altında çizmiş olalım. İstanbul kahvelerini, Beyoğlu ve Boğaziçi'nin sanat çevrelerini anlatmıştır. Özellikle Ah Beyoğlu, Vah Beyoğlu, Boğaziçi Şıngır Mıngır, Elmas Boğaziçi eserlerinde Biz İstanbul kahvelerini, Beyoğlu ve Boğaziçi'nin e, önemli sanat çevrelerini görmekteyiz. Bu bakımdan da önemlidir. Bununla birlikte Salah Birsel yaşadığı dönem ve kendi çevresini anlattığı günlüklerle ilgi çeken bir isim olmuştur. Şöyle şiirlere bakalım. Hacivat'ın Karısı, Kikirikname, Dünya İşleri, Asis, Haydar Haydar onun şiir eserleri ama daha çok deneme ve anı eserleri önemliydi. Bunu vurgulamıştım. Şiirin İlkeleri, Kaybolmuş Cennet Bahçesi, Şiir ve Cinayet, Sen Beni Sev, bu önemli bir eserdir. Amerikalı Tolstoy, Halley Kimi Kurtarır, Nezleli Karga, bu önemlidir. Hafiyeler Önde Gider, Gandhi ya da Hint Kirazı'nın Gölgesine adlı deneme eserleri vardır. Ama şimdi geldik en önemli başarılı eserleri olan anılarına. Burada da Boğaziçi Şıngır Mıngır çok çok önemli. Ah Beyoğlu Vah Beyoğlu, Kahveler Kitabı, Sergesti Nano Bey ve Elmas Boğaziçi adlı eserleri önemlidir. Unutmuyorsun. Yanına yıldız bıraktık. Yani Boğaziçi Şıngır Mıngır çok çok önemli. Ah Beyoğlu Vah Beyoğlu çok çok önemli. Bir de Elmas Boğaziçi eseri çok önemli. Tabi bu bütün bir isimdir, unutma. Aynı zamanda Dört Köşeli Üçgen adlı romanı vardır. Daha sonra ise günlüklerini Kuşları Örtünmek, bak çok çok önemli. Hacivat Günlüğü, şöyle bakıyorum, Papağanname, bunlar önemli günlük eserleri. Bunları aklına çıkarmıyorsun. Özellikle Kuşları Örtünmek, Hacivat Günlüğü önemli bir eserdir. Aynı zamanda bir de Günlük adlı eseri de vardır. Genel olarak zaten aklında tutarsın diye düşünüyorum. Salah Birsel önemliydi ve şimdi geldik Şevket Rado'ya. Ondan sonra Ruşen Eşref'e göz atacağız. Neyse, Şevket Rado gazeteci ve yazardır. Yani gazetecilik yönü ağır basan bir isimdir. Varlık Dergisi'nde, ki biliyorsunuz Varlık Dergisi edebiyatımızdaki en uzun soluklu dergilerden bir tanesidir. Bu dergide Şevket Hıfzı ismiyle yazılar yazmıştır ve radyo sohbetlerine katılmıştır. Ve bununla da tanınmıştır. Ve daha sonra radyo sohbetlerinin bir kısmını Eşref Saat adlı bir eserde toplamıştır. Eşref Saat çok çok önemli. Bak altını bir kez daha çiziyorum. Yanına üç, beş, altı, yedi, on, on beş, yirmi yıldız atıyorum. Çok çok önemli. Eşref Saat, Şevket Rado hemen aklına gelmeli. Aklından hiçbir zaman da çıkmamalı zaten. Daha çok sohbetleriyle tanınmıştır ve bu sohbetlerinde gençlere nasihatler vermiştir ki Eşref Saat de unutma, onun çok önemli bir sohbet eseridir. Şimdi şiirlerine bakalım. Kördüğüm ve Ötekiler adlı eserde toplamıştır. Eşref Saat en önemli eseridir. Aynı zamanda sohbet türündeki bir eseridir. Ümit Dünyası, Hayat Böyledir, Aile Sohbetleri, Saadet Yolu, İnsan Severse Yaşar adlı başka eserleri de var. Daha sonra Amerika Masalı ve ellinci yılında Sovyet Rusya adlı gezi yazıları yazmıştır. Ama neyi aklından çıkarmıyorsun? Eşref Saat hiçbir zaman aklından çıkmıyor. Şimdi gelsin Ruşen Eşref Ünaydın. Onun da en önemli eseri biliyorsunuz ki diyorlar ki ona değineceğiz. Gazeteci ve yazar kimliğine sahiptir. Sonrasında da siyasete girmiş ve diplomat olmuş bir isimdir. Ve daha çok biz Ruşen Eşref Ünaydın'ı yapmış olduğu mülakatlarla tanıyoruz. Yani gazetecidir ve mülakatlar yapar ve daha sonra bu mülakatları, yani aslında sizin röportaj olarak bildiğiniz bu mülakatları diyorlar ki adlı eserinde toplamıştır. Onun en önemli özelliklerinden bir tanesi şudur ya da yönlerinden bir tanesi unutmaman gereken, Mustafa Kemal Atatürk'ü kamuoyuna tanıtan ilk isimdir aslında. Çanakkale cephesinde Mustafa Kemal Atatürk kahramanlık göstermiştir, dikkat çeken bir subay olmuştur ve ondan sonra Ruşen Eşref kendisiyle bir mülakat yapmıştır ve o mülakatı bin dokuz yüz on sekiz yılında Anafartalar Kumandanı Mustafa Kemal ile Mülakat adlı bir yazıda paylaşmıştır.
Ve kamuoyu Mustafa Kemal'i bu mülakatla çok yakından tanımıştır. Çok dikkat çeken bir isim haline gelmiştir Mustafa Kemal o dönemde bu mülakatla. O yüzden Ruşen Eşref Ünaydın'ın bu mülakatı önemlidir. Unutmayacaksın. Türk ve dünya kamuoyuna tanıtıldığı bir mülakattır Mustafa Kemal'in. bin dokuz yüz on dokuz yılında milli mücadeleye katılmış ve Atatürk'ün yanında da bulunmuştur. Şöyle eserlerine bakalım. Diyorlar ki zaten çok çok önemli. Anafartalar Kumandanı Mustafa Kemal'le mülakat ve Çanakkale'de Savaşanlar Dediler ki adlı eserleri yine önemlidir. Bunun yanı sıra Geçmiş Günler, bak bu da bilindik bir deneme eseridir. Boğaziçi Yakından, İstiklal Yolunda, Ayrılıklar, İki Saltanat Arasında onun deneme eserleri ama burada Geçmiş Günler önemli. Atatürk Hastalığı, Atatürk'ü Özdeş onun anı eserleri ve daha sonra mensur şiirlerinde Damla Damla adlı eserde toplayacaktır. Ve şimdi geldik İsmail Habib Sevük'e. O da Edebiyat Tarihi ve Gezi yazılarıyla tanınan bir isimdir. Türk Tereddüt Edebiyatı Tarihi adlı eseri ders kitabıyla dikkat çekmiştir. Yani derslerde okutulan bir kitaptır. Türk Teceddüt Edebiyatı Tarihi eseri önemli, artı bıraktık. Şöyle eserlerine göz atalım. Edebiyat tarihi ve inceleme üzerine az önce de söylemiştik. Türk Teceddüt Edebiyat Tarihi önemli bir eserdir. Bununla birlikte Avrupa Edebiyatı ve Biz, Edebiyat Bilgileri bir başka edebiyat tarihi ve araştırma ya da ders kitabı çalışmalarıdır. Bunun dışında Tuna'dan Batı'ya Yurttan Yazılar onun gezi yazısı eseridir. O Zamanlar ve Atatürk için onun anı eserleri diyoruz. Ve son olarak geldik Eflatun Cem Güney'e, bir diğer ismiyle Masalcı Baba'ya. Çünkü masal üzerine yapmış olduğu çalışmalarıyla edebiyatımızın tanınan en ünlü ismidir Eflatun Cem Güney. Döndüm. Daha çok folklor ve masal araştırmalarıyla tanınmıştır. Geleneksel hikaye ve masallarımızı araştırıp yapısını bozmadan derlemiştir. Bu yüzden de ona Masalcı Baba unvanı verilmiştir. Şöyle çalışmalarına bakalım. Nar Tanesi, Gökten Üç Elma Düştü, Az Gittim Uz Gittim, Evvel Zaman İçinde, Dede Korkut Masalları, Zümrüdü Anka, Açıl Sofram Açıl, Akıl Kutusu, Halk Şiir Antolojisi, Sabır Taşı onun masal derleme çalışmalarından bazılarıdır. Sen Eflatun Cem Güney denildiği zaman aklına neyi getireceksin? Onun aynı zamanda masal üzerine yapmış olduğu çalışmalar aklına gelecek ve Masalcı Baba unvanını asla unutmayacaksın. Ve böylelikle bitirdik. Artık nokta atışı garanti konulara geldik ama onu daha sonra seninle paylaşacağım. Şöyle görünsün. Bundan sonra şu özet bölümler nokta atışı şeklinde paylaşılmaya devam edilecektir kanalımızda ki bunlarla biz yirmi dört neti artık garantileyeceğiz. Neyse, şöyle ekran değişsin ve artık kapanışı yapalım. Bugün elli dokuzuncu gün A Y T Edebiyat kampımızın son günü. elli dokuz gün boyunca bize rehberlik eden kitap şu anda elimde. elli dokuz günde A Y T Edebiyat Video Ders Notları kitabını biz elli dokuz gün boyunca kullandık. Tüm anlatımı buradan yaptık. Artık yirmi dört nete hazırız diyebilirim. Ama konunun daha da pekişmesi için, bazı gözden kaçırdığımız ayrıntıları tekrar sana hatırlatmak için sen şu nokta atışı tekrar videolarında bekle. Ama istiyorsan kendin de çalışabilirsin. Çünkü hızlı bir şekilde tekrar etmiş olacaksın ki mutlaka soruların geleceği yeri sen tekrar etmiş olacaksın. Yani Kitabın son otuz beş sayfasında aslında sınavda mutlaka karşına gelecek yerler özet olarak sana sunuldu. Tablolar halinde. Dolayısıyla aslında tekrar ettiğin şeyler artı bir netlik, artı iki netlik konular olacak. Bu da yine önemli bir noktaydı. Bu kitabı bu videonun açıklama kısmından link olarak bulabileceksin. O linke tıkladığında bu kitaba gideceksin ve kitabı inceleyeceksin. Dilersen bu kampta, ki artık sonuna geldik ama kullanmak adına kitabı da edinebilirsin. Öyleyse bitireceğim ama hüzünlenmeyeceğim. Neden? Çünkü biliyorsunuz ki bu kamp yeni başlangıçların bir adımıydı. Yani elli dokuzuncu gün bir son değil, aslında yeni bir başlangıcın ilk adımı diyoruz. Bundan sonra çok daha güzel çalışmalarla biz yolumuza devam edeceğiz. Çünkü hayalimiz var. Hayalimiz şurada bizi bekliyor. Bizim hayalimiz şurada. O hayale ulaşmak için bıkmadan, sabırla, inatla çalışmaya devam edeceğiz. Deniz hocanız da yeni çalışmalarla, farklı çalışmalarla hep yanınızda olmaya devam edecek. Ama mutlaka mutlaka bu videonun açıklama kısmındaki WhatsApp kanalımıza gel. Çünkü o kanaldan ben seninle tüm çalışmaları paylaşacağım. Tüm çalışmaların haberini, duyurusunu oradan yapacağım. Kaçırma, o WhatsApp kanalımıza gel, aktif olarak katıl bakalım. E öyleyse şimdilik veda edelim. Hadi bakalım. Bir sonraki çalışmalarımızda tekrar görüşmek üzere. Seviliyorsun, bunu asla unutma. İyi ki geldin. İyi ki elli dokuz gün boyunca benimle yol yürüdün. Daha ne olsun? Bu hedeflerimizi iki bin yirmi beş yılında gerçekleştireceğiz. Sen iki bin yirmi beşin ikinci yarısından sonra, yani Eylül, Ekim'de bana mesaj atacaksın. Bulunduğun üniversiteden, bulunduğun şehirden, bulunduğun yurttan, bulunduğun evden çok güzel mesajlarını bekliyor olacağım. Asla Deniz Hocan'ı unutma. Benim tek dileğim bu diyorum. Öyleyse kendine şimdilik çok iyi bak. Görüşmek üzere. Hoşça kal.